Ey yalnızların, kendi başına kalmışların arkadaşı! Ey mutsuzluğa düşmüşlerin yardımcısı! Ey yoksulların zenginliği! Ey zayıfların gücü! Ey fakirlerin hazinesi! Gariplerin sığınağı! Ey tek güç ve kudret sahibi! Ey ihsanıyla tanınan keremi sonsuz Rabbim! Efendimiz ve yakınları hürmetine sıkıntılarımı gider. Ey Rabbim! Sen sıkıntılarıma karşı hazırlığım, musibetim anında ümidim, yalnızlığımda arkadaşımsın, gurbetimde dostum, kederli anımda beni ferahlatansın, İhtiyacım anında yardımıma koşan, zor anlarımda sığınağımsın. Beni korkuların karanlığından kurtaran aydınlığımsın. Ey Rabbim! Sen şaşkınlığımda bana yol gösterensin. Biliyorum Rabbim, sen günahlarımı bağışlayan, ayıplarımı örten, sıkıntılarımdan kurtaran, kalbimi sevginle süsleyensin. Sen kalbimin hem tabibi hem sevgilisisin. Sen ki şaşkınlara yol gösterir, muhtaçlara yardım eder, korunmak isteyenleri korursun. Allah'ım, ben senin kulunum, kulunun çocuğuyum. Görüyorsun ki Rabbim, sıkıntılıyım. Bildirdiğin ve gizlediğin tüm isimlerini ve Kur'an-ı Kerim'i kalbimin baharı, gönlümün nuru, sıkıntılarımın ilacı yap. Ruhum susamış suya, kalbim özler seni. Gözlerimi senin sevdiğin şeylere çevirdim. Kulaklarımı seni çağıranın ülkesine bıraktım. Ve susayan bir toprak gibi bitkin kaldım. Kalbimi senin yoluna koydum ve ellerimi senin dergahına açtım. Bundan sonra da sana gelecek, senden isteyeceğim. Güneş ve ay senin nurundan almış nasibini.
Güneş senin sevginden böyle ateş, ay böylesine mahzun, ırmaklar senin hasretinden böyle çağlar, deniz bu ayrılıktan böyle deli, böyle dalgalı. Hep hüzünlü, hep ağlamaklı, kuşların ümidi sen, bitkilerin neşesi, çiçeklerin rengi sen ve insanların hiç bitmeyen duası sen. Mevlam, bizi bir an olsun terk etme. Sevgin içimizde hep uyanık kalsın. Yolun Resulün yolu olunca ondan başka kime bel bağlayayım? Rabbim Allah'tır benim. Nurum ve kurtuluşum ondan gelecek. Öyleyse onu bırakıp kime gideyim? Öyleyse onu bırakıp kime gideyim? Günahla örtülmüş varlığım içinde bir onun özlemidir beni yaşatan. Şefaatim onun dilindeyken onu bırakıp kimi dinleyeyim? Onu bırakıp kimi dinleyeyim? Mevlam, beni kendine dost seçinceye kadar yaşat ve aşkınla yandığım bir anda al canımı. Al ki ölüm aşkımın adı olsun. Ey Rabbim, ben ki günahı sevabından çok, aklı dünyaya takılmış, kalbi fena şeylere anmış bir zavallıyım. Ama sen öyle nur, öyle Rahmansın, öyle güzelsin ki, ne olur Rabbim, senden uzak kalan şu kulunu kendine yakınlaştır. İmanınla dirilt. Ey sevdiklerini sevindirmekten hoşlanan Rabbim, sana açılan ellerimi geri çevirme. Kalbime aşkınla tecelli et ki, senden başka hiçbir şey kalmasın o kalpte. Senden başka hiçbir şey olmayacak kadar zengin eyle beni. Her şeyde seni anmayı, her şeyde seni görmeyi nasip eyle. Bana isimlerinle güç ver ey Rabbim. O isimlerin ki kalplerin nuru, hiçbir şeyi olmayanların gururudur. Ey Rabbim, bize isimlerinin hakikatini göster. Bizi sensiz bir an bile yaşatma. Allah'ım, sana Meryem'in temizliği ile gelmek istiyorum. Günahlarla kirlenmeme izin verme. Sana Musa'nın duası ile geliyorum. Şeytana uymam için peşimden koşanlardan beni kurtar. İsmail'in tevekkülü ile boynumu büküyorum. Beni ve soyumu sana kul olarak yaşat.
Sana İsa'nın ruhu ile geliyorum. Beni katına almanı diliyorum. Sana Yunus'un duası ile yalvarıyorum. Beni yutan nefsimin karanlıklarından kurtarmanı bekliyorum. Rabbim, sana Yusuf'un gömleği ile geliyorum. Beni düştüğüm ümitsizlik kuyusundan çıkarmanı diliyorum. Beni düştüğüm ümitsizlik kuyusundan çıkarmanı diliyorum. Ümitsizlik kuyusundan çıkarmanı diliyorum. Sana Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kulluğu ile geliyorum. Beni miraca çıkarmanı, bütün sıkıntılarımı gidermeni diliyorum. Amin.